Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili Kangal ilçesi Yeniköy Köyü Muhtarı Servet Polat ile röportaj yapacağız. Muhtarımız birinci dönem seçildi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim muhtarımıza.
Teşekkür ederim.
Sayın izleyiciler, işte Sivas yöresine ben daha önce 2013 yılında da gelmiştim. Burada işte Sivas'a geldiğimizde neyi meşhur? Toprak yolları meşhur. Kuluncak, Malatya'nın Kuluncak ilçesinden Bıyıkboğazı'ndan oradan bu tarafa geçtiğimizde yolun çok bozuk olduğunu gördük. Muhtarımızın Yeniköy'ün yolu da mucurlanmış bu sene programda.
Hocam. Hı hı hı.
Doğru mu efendim? Evet. Siz mi müracaat ettiniz muhtar seçildikten sonra efendim?
Tabii tabii. Yani bu seçimde Hilmi Bey, bizim vekilimiz Sayın Hilmi Bey.
Alacanlı değil mi efendim aynı zamanda? Evet.
Alacahanlı, Alacahanlı. Onlara çok çok teşekkür ederim. Hilmi Bey olsun, Emin Bey olsun. Yani bütün emeği geçenlere, Kaymakam Bey olsun, Özel İdare Müdürümüz olsun. Hepsinden de Allah razı olsun. Yardımcı oldular. Bu sene 2016 programını asfaltımızı aldırdık.
Evet, çok iyi. Sayın izleyiciler, işte daha önce geldiğimde yine bu dışlık, Düzce yolları da burada grup yolu bu şekilde topraktı. Artı araç giderken tır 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 yapıyordu. Çok rahatsız ediyordu insanlar.
Hı
Gittiniz mi bilmiyorum. Orası da asfaltlandı.
Bizim o Golade al yahu.
Evet, o konuya da değineceğiz.
Heh, o da değil.
Evet muhtarım, şimdi biz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı işte kırsaldaki gençlerimize 30.000 TL karşılıksız geri ödemesi hibe konusu gündeme geldi biliyorsunuz, yasalaştı.
hı hı.
12 Mayıs'ta da son buluyor. Burada vatandaşlarımızın, köylümüzün tarımda kalkınması için gölet projesine müracaat ettiniz mi?
Gölet projesine müracaat ettim.
Çok ettik, çok.
Gittim Sivas'a. Oradaki yetkililerle görüştüm. Bana aynen dedikleri şu. Senin göletin işte benden önceki muhtarın imzası, iki de köy ihtiyar heyeti bilir kişisi yani imzasıyla Akçakale barajına kaydığını, yani Akçakale'ye geçtiğini, bizim buraların şeyleri Akçakale'den yani artık ölçümü, biçimi ne gerekiyorsa oraya yaptırmışlar. Yani sonuçta bizim buraya iptal oldu. Göletimiz,
Burada gölet oraya mı? Ama buraya da yapılabilir sayın izleyiciler gölet.
bizim göletimiz iptal oldu. Akçakale barajına geçti. Yani şu anda
Bizim buraya
Burada bir çay akıyor gördüğüm kadarıyla.
işte he işte ha o da
Bu çayın adı ne efendim?
Valla buraya biz
40 geçit derlerdi evet.
40 geçti ama yani biz Şuul diyoruz genel olarak.
40 geçit. 40 geçit. Yani.
İsmi kendi aramızda Şuul
40 geçit.
Şu diyorsun değil mi?
Şuul olarak geçiyor yani.
Şu da 40 geçit. 40. Eski ismi.
Anladım, anladım
He.
He, Şuul.
amca, anladım. Şu 40 geçit.
He.
Evet, yani bunun üst tarafına gölet yapılamaz mı yani? Uygun yer yok mu muhtarım?
Var.
Var var, ölçüm gittiler, ölçtüler.
Vardı, ölçüldü yani en az 30 30 30
Abi bak buraya söz hakkı verdik.
He.
Bir dakika yani müsaade ederseniz.
Tabii.
o
Evet, biz konuşurken müdahale etmezseniz seviniriz. Evet, buyurun muhtarım.
35-40 sene oldu. Halen de oradaki ölçüm şeyimiz duruyor. Giden sene geldiler, tekrar yerini değiştirdiler. İşte ben de gittim orada devlet su işinden gelen memurlara dedim ki peki bu gölet iptal oldu diyorsunuz. Bunun yerini niye değiştiriyorsunuz? Dedi ki devlet dedi buraya bir şey yaptığı zaman özel idare Sivas il dedi bizden soruyor işte oranın köprü yapacaksın sen dedi veya vesaire başka bir şeyler.
Evet.
Oranın suyu ne kadar ölçüyorsunuz? Yani bizim yapacağımız köprü ne kadar olması gerekiyor? O suya göre bizim ölçümüze göre biz oraya gereken neyse onu söylüyoruz. O da ona göre yani ben giden sene buraya bir köprü yaptırdım. Köprü yapıldığında bile devlet su işinden almışlar şeyini gereken bilgisini ona göre onu kurtaracak şekilde köprü yaptılar. Yani
Karşı tarafta mahalleniz var, oraya köprü mü yaptırdınız?
mahallemiz yok, mezarlık yoluydu.
Mezarlık yoluna.
Mezarlık yolu.
Evet. Köprüyü yaptırdınız.
Mezarlık yoluna köprü yaptırdık.
Evet.
Yani göletimiz olmadı. Akçakale'ye kaydı dediler. İşte şu anda oradan bekliyoruz. Yani bizim burada bahçelerde siz geldiniz, gördünüz.
Evet.
Yani biz biraz daha Malatya iklimine uygun bir iklimimiz var.
Evet.
Yani Sivas değil de Kaysimiz var.
Evet. Hekimhan'a yakın sayın izleyiciler burası.
Yani Hekimhan'a yakın.
Hekimhan'a 30 kilometre.
Hekimhan'a 30, Kangal'a 42 kilometreyiz.
Evet.
Yani Hekimhan'a daha yakınız ama Kangal'a bağlıyız.
Burada kayısı yetiştiğini gördüm sayın izleyiciler. Yani eğer burada işte bir gölet yapılırsa buradaki vatandaşlarımız ekonomik olarak ne yapar?
Kayısı
Kalkınır.
aynen.
Ülkemiz de kalkınır. İşte Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı 30.000 TL karşılıksız geri ödemesi hibe veriyor.
Hı hı hı.
Bunun şartları ne? Kırsal alanda ikamet eden ve etmek isteyen diyor. Tarımsal alanda uğraşan, hayvancılık, küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkta, organik tarımda fidan ve fide yetiştiriciliği diyor. Maddesi var orada gördüğünüz gibi.
Yetiştirici.
Arıcılığa veriyor. İpek böceğine veriyor. Burada bu yöre uygun, bu arıcılığa da uygun, fidan ve fide yetiştirilmesine de uygun.
Uygun, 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 uygun.
Buradaki vatandaşlara biz mutlaka bu hibelerin verilmesini istiyoruz. Gençlerin de müracaat etmesini istiyoruz. Eden kaç kişimiz var efendim köyünüzden?
Şu anda 3 kişi var. 3 kişi var. Yani bizim burada
Köye dönüş yapmak isteyen hiç olmadı mı efendim?
Dönüş olmadı, olmadı.
Büyük şehirde yaşayıp da Sivas'ta, Ankara'da, İstanbul'da.
Yani herkesin de bilgisi var bunu, yani ben de söylüyorum ama televizyon işte söylüyor.
Evet.
Herkes benden daha iyisini de biliyor ama gelen olmadı. Hep gurbetçi bizimki. Burada bura yazın 50 hane oluyor.
Kaç hane efendim burası? Nüfus ne kadar?
Kışın 20-25 hane oluyor. Kışın düşüyor yani.
Nüfus ne kadar? Kışın.
Nüfus kışın 77 taneydi bu sene.
Evet.
Bu sene.
Sayın izleyiciler, işte biz en fazla Sivas'ın köyleri göç verdi. Onun için biz mutlaka köylerin canlanması için işte bu hibelerin artarak verilmesini istiyoruz ki köye dönüş olsun.
Tabii.
2013 yılında ben Alacağına neden tekrar ziyaret ettim? 2013 yılında vatandaş işte aracımız önünde basın yazdığı için bizi durdurdu. O zaman Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın vermiş olduğu işte ücretli olarak vermiş olduğu büyükbaş hayvanlar 6500 Türk lirasıydı. O zaman 3000-3500'e vatandaş satamadığını belirtti.
Aynen.
İşte burada köylerde hep boşaldığı için saman balyası 12-15 liraya kadar çıkmıştı.
Çıktı, çıktı.
Artı Türkiye 2013'te biliyorsunuz saman ithal etti. Doğru mu efendim?
Hı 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 hı.
O nedenle yani biz mutlaka kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımızın desteklenmesini istiyoruz tarımda ve hayvancılıkta. Bu hibelerin her yıl verilmesini istiyoruz. Köye dönüşlerin, köylerin tekrar canlanmasını işte hep buradaki arazileri görüyoruz, ekilmemiş.
İstiyoruz. İstiyoruz tabii. Tabii.
İşte buğday daha burada Mayıs ayının bugün 9'u bir karış. İşte Hatay yöresinde buğdaylar biçiliyor. Doğru mu efendim?
Biçiliyor. Tabii. Tabii.
O nedenle buranın kırsal alandaki vatandaşlar mutlaka tarımda ve hayvancılıkta desteklenmeli.
Tabii.
Doğru mu efendim?
Tabii.
Evet, cazip hale getirilmeli.
Şimdi
İşte Alacan göç vermesinden dolayı köy konumuna düştü.
koy
21 tane Sivas'ta belediye kasaba kapandı, köy konumuna düştü.
köy köy buraları.
İşte en çok göçü buralar veriyor. Niğde 21 tane kapandı. Nevşehir'de 23 tane kapandı sayın izleyiciler. Yani bu göçlerin önlenmesi mutlaka işte hükümetin politikalarına da bağlı değil mi efendim?
Bağlı, bağlı. Şimdi bizim burada malcılık büyükbaş, yani küçükbaş da olur.
Evet, hayvancılık, evet.
Hayvancılık oluyor. Ben burada kalıyorum işte genç yaşımda. Yani
Ya kaç yaşındayız efendim?
346 yaşındayım.
45.
46 yaşındayım şu anda.
Evet, 46 yaşında hemen hemen yaşlıyız muhtarımla sayın izleyiciler.
He, yani 46 yaşındayım. Ben elimde 300-400, yani kendi arazim 170-180 dönüm bir arazim var ama elimde 400-500 dönüm icara olarak arazi ekiyorum.
Evet. Ekiyorsunuz. Buğday mı ekiyoruz efendim?
Buğday ekiyorum ama yani ben sırf büyükbaş hayvanım var. Onların yemini, samanı temin etmek için.
Temin etmek için.
Yoksa yani ben bundan kaldırayım da kar edeyim. Yok burada yani buğdadan değil yani en güzel bu sene iyi verdi dediğimiz sene 7-8.
Ürün fazla vermiyor zaten izleyiciler. Evet.
Yine 7-8 veriyor.
Evet. Çok çok az.
Yani çok az.
Yani vatandaşımız
Ortalama 5-6 bizim bura, işte 7 neyse.
evet.
Biz sırf malımızın yemini temin etmek için aç kalmasın.
Aç kalmasın diye, evet. Evet.
Yani malcılık üzerine. Yoksa hayvancılık burada yani ben başka bir şey yok burada.
Hayvancılık üzerine sayın izleyiciler. Evet işte mutlaka
Yani kayısımız var. İşte bir sene don oluyor, bir sene tolu vuruyor.
don vuruyor. Tolu vuruyor.
Ya işte umutsuz yaşanmıyor. Diyor ki bu sene olmadı, seneye olacak.
Evet.
<laughs>
Mutlaka umutlu olmalı. Don demişken sayın izleyiciler, yani vatandaşlarımızın tarım kredi ve bankalara olan borçlarının biz faizsiz olarak bir yıl ertelenmesini istiyoruz.
Ha.
De 2 gün önce Kuluncak ilçesinde Malatya'nın tolu yağmış, vatandaş da çekmiş, onları da biz yayınlıyoruz.
Yani.
Mutlaka bu arkadaşlarımızın da gidip ilçe tarıma müracaat etmesi gerektiğini belirtiyoruz.
Tabii. Süleyman Bey şimdi Kangal'da bu sene o donda Kangal'ın ekinlerini vurdu.
Ekinler de vurdu değil mi?
Ekinleri vurdu yani. Git bak yani adamlar, benim arkadaşım var, diyor ki ben bu sene 20 bin lira masraf ettim. Sade diyor ilacıyla ekini değil gübresiyle ilacına diyor.
Ekimine. Evet. Doğru, çok pahalı.
Adam yani ha, ilacıyla gübreye diyor 20 bin lira ama don yaktı.
İlaçlar çok pahalı. Gübre fiyatları çok pahalı sayın izleyiciler.
Don bitirdi.
Evet.
Yani adamın daha güzünkü işte güz mevsiminde bu ektiği gübresi, tohumu, hergi tekrar yani onu ekmesi derken yani o masrafı saymıyor adam, diyor ki baharım ben 20 bin lira masraf ettim.
Evet.
Don vurdu diyor. Yani bizim bu memlekette ne bileyim kaldıramıyoruz. Bir kere olmuyor. Sırf malcılık üzerine olursa işte malın yemini temin edecek şekilde yapmaya çalışıyoruz yani bizimki bu.
Evet. Evet. Efendim köyümüzün altyapısı yapılmış mı?
Tabii yapıldı. Köyümüzün altyapısı 2000 yok orayı da köyle şeyle okulla lojmanı Milli Eğitim'de müracaat ettim.
Köy konağı muhtarı odası var mı?
Köyün adına geçirdim.
Evet.
Okulumuz kapanışın. Bu sene Allah izin ederse bir derneğimiz var. 2 sene oldu kurulalı. Şu anda derneğe de bir şey diyemiyoruz yani.
Siz mi öncülük ettiniz efendim?
Değil, yok İstanbul'da. İstanbul'da.
Evet.
Onlar bu sene
Sivaslı, Sivas genelinden İstanbul'dan 1.600.000 Sivas'ın yaşadığı, işte geçenlerde de bir yarışmada sordular bunu.
Sivas oldu.
Arkadaşlar yani Sivas'ın nüfusunun iki katından, yani il genelinin nüfusunun iki katından fazla İstanbul'da yaşıyor.
Yaşıyor.
Ankara'da yaşıyor işte. Genelde işte en fazla göç veren yerlerden bir tanesi de Sivas arkadaşlar.
İşte
Biz mutlaka işte bu Sivas'ın tarım hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz. Bu hibe konusunun her yıl verilmesini istiyoruz.
istiyoruz.
Desteklenmesini istiyoruz ki burası canlansın. Ülke ekonomisine gençlerimiz de katkıda bulunsun.
Aynen. Şimdi ki ben demin okullar dedim. Okulla lojmanı köyün adını aldım.
Evet.
Bu sene Allah izin ederse işte köy konağı, ne bileyim o birine misafirhane, okulu köy konağı, okulun lojmanını da misafirhane olarak yapacağız.
Evet. Evet.
İşte Altyapımız yapıldı. Şebeke suyumuz, sıkıntımız yok çok şükür.
Evet.
Bizim bu sene 2016 programına da asfalt aldırdım. Ha, asfalttan sonra da inşallah işte parke taşı yani sırasıyla geliyor yani tozdan kurtarmasını.
Parke taşlarına geçecek. Evet. Vatandaşımız çamurdan ve tozdan kurtulmasını istiyoruz.
Yok şimdi genel olarak da biz hükümetimizden memnunuz yani.
Evet.
Hükümet istikrarını istiyoruz yani.
Ya güzel hizmetlere imza attı. En büyük de işte sağlık alanında oldu sayın izleyiciler.
Yani Özal'dan sonra AK Parti gerçekten de güzel işler yaptı.
Evet.
Yani sağlık olsun, ulaşım olsun.
Evet.
Bir kendi nefsimiz için değil ama yani Türkiye ülkemiz için düşünüyoruz biz.
Ülkemiz için. Evet. Evet sayın izleyiciler, burada da Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmeden geçemeyiz.
He. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çünkü muhtarlarımıza da sahip çıktı.
Hı hı, hı.
Her hafta muhtarlarımıza Beştepe'de toplantı yapıyor.
Toplantımız var. Aynen.
İşte biz de Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların sosyal güvenlik primlerinin devamlı yatırılmasını istedik. Bunu canlı tuttuk. Buna istinaden aylık ödenekleri 280 Türk Lirasından asgari ücret 1300 Türk Lirasına çıkmasında katkılarımız oldu. Tabii bizi de muhtarlarımız destekledi. İşte Türkiye'nin her ilini, ilçesini, bu bucağını, köyünü ziyaret ediyoruz. Halkın sorunlarını gündeme getiriyoruz. İşte Cumhurbaşkanımız da muhtarlarımıza ne dedi? Ben dedi halkın seçmiş olduğu muhtarlarımın her zaman yanındayım dedi toplantısında da.
Doğru.
Biz de muhtarlarımıza da sahip çıktığı için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ülkemizde de başkanlık sistemi halka anlatılarak da kamuoyuna duyurulursa, halkın da bilgisi bilinçlenirse referandum ile bunun da kabul edeceğini belirtiyoruz.
Duyurulursa tabii. Bilinçlenirse daha güzel olur. İnşallah, inşallah olacak.
Muhtar arkadaşım, ekleyeceğiniz bir konu var mı başka?
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için buralara kadar
Evet.
He, çok teşekkür.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
bizim sesimiz olduğu için
Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için başarılarınızın devamını diliyoruz.
sağ olasın.